Sevgili boğalar ve yükselen burcu boğa olanlar, hepinize merhabalar. yirmi Temmuz haftasında sizi neler bekliyor? Gökyüzü gündeminizde neler var? Gelin hep birlikte bakalım şimdi. Evet, bu hafta itibariyle haftayı bir yeni ayla açıyoruz. Yeni ayla karşılıyoruz. yirmi Temmuz Pazartesi günü Yengeç Burcu'nda bir yeniay gerçekleşecek. Dolayısıyla bu yeniay aslına bakarsanız hayatımıza yeni başlangıçlar getirdiği gibi eskiyle vedalaşıyoruz artık. Biliyorsunuz ki bundan öncesinde işte beş Haziran'la birlikte başlayan, sonuncusunu da yine beş Temmuz'da yaşadığımız o tutulma serisiyle birlikte zaten geleceğe doğru böyle bir adım atarken geçmişteki yüklerimizden arınıyoruz. Dolayısıyla kendimize yeni güvenli alanlar yaratıyoruz. Şimdi artık burada bu daha da pekişecek. Aslında biraz daha kendi kendimizi kendi içimizden beslemek, kendimize değer vermek, kendimizi aslında e, koruyup kollamak, şefkat göstermek. Çünkü öyle ya, dışarıda birilerine bunu yapıyoruz zaten. E, insanları bir şekilde şefkatimizle besliyoruz, e, onları seviyoruz, saygı duyuyoruz ama bunu yaptığımız, e, dışarıda yaptığımız şeyi genellikle kendimize gösteremiyoruz. Evet, Yengeç Burcu duyguyla ilgilidir. E, bizim en içimiz, en derinimiz, ailemiz, köklerimizle ilgilidir. Dolayısıyla şimdi artık bu aidiyet duygusunu, bu güvenlik hissini aslında kendimize vermeye başlayacağız bu yeniay ile birlikte. Şimdi bakalım sizi nasıl etkileyecek. yirmi Temmuz'daki bu Yengeç Burcu'ndaki yeniay sizin iletişimi, kardeşlerinizi, yakın çevrenizi, belki ticaret hayatıyla uğraşıyorsanız ticaret hayatınızı, e, aynı zamanda yazma, çizme, internet, sosyal medya gibi faaliyetleriniz varsa bu alanı da yine ilgilendiriyor. İletişim alanınız, düşünme, zihin alanınız aslında. Dolayısıyla bu e, yeni ayın hemen karşısında da Satürn ve Plüton var. Satürn neydi? Kısıtlayandı. Plüton neydi? Dönüştürendi aslında, yıkıp yeniden yapılandıran. Dolayısıyla da bu iki gezegenin buraya yaptığı karşıtlık aslında sanki sizin kendi içinizde, zihninizde yeni bir başlangıç yapmanızın önündeki engelin daha önce öğrendiğiniz kalıplar, belki işte bugüne kadar çevrenizden duyduklarınız, inançlarınız olduğunu gösteriyor. O yüzden biraz daha böyle kendi içinize dönüp ben kendi e, hayatımı kendime göre şekillendirmek istiyorum. E, yeni e, fikirler edinmek istiyorum kendime dair ya da hayata dair. Bunu yaparken de başkalarının etkisinde olmak istemiyorum gibi kararlar alacaksınız aslında. Elbette ki bu sizin e, kardeşlerinizle, yakın çevrenizle, e, dostlarınızla, akrabalık ilişkilerinizle ilgili de bir takım zorluklar getirebilir. Orada e, bir takım yeni başlangıçlar, kopmalar getirebilir. O yüzden bunlara dikkat etmekte fayda var. Kendinizi ifade ederken sanki tıkandığınızı hissedebilirsiniz. Bir şeyleri sanki ifade ederken fazla hassas, fazla duygusal ve alıngan olabilirsiniz. Bunlara dikkat etmekte fayda var ama dediğim gibi olumlu tarafıyla sizin için büyük farkındalık olacaktır. Lütfen eski kalıpları bırakıyoruz artık.
Geçmişten ders alıp yeniye hazırlanacağız. Eskiyi bırakmadan yeniyi alamayız. Yani bir koltukta ancak bir karpuz taşıyabiliriz. İki karpuzu taşımamız mümkün değil. O yüzden yeni döneme geçerken o eski kalıplarımızı bırakmak bizim için en güzel ilerleme şekli olacaktır. Bunu sakın unutmayalım. Evet, gelelim. Ha, bu arada tabii ki bu e, yeniay yaklaşık on beş gün boyunca etkili olacak. Özellikle bu haftanı, bu hafta boyunca yirmi Temmuz haftası boyunca etkilerini güçlü bir şekilde hissedeceğiz. Anlaşma, sözleşme imzalarken e, bir şekilde e, bir şeyler de zorlanabilirsiniz. Bir şeyler ters gidebilir, yavaşlayabilir. Bunlara takılmayın. E, bunlar sadece belki de kendi içinizin korkuları, dönüp bunlara bakın. Yani örnek veriyorum, bir iş değişikliği yapacaksınız ya da işte bir sosyal medya hesabı açacaksınız, bir YouTube hesabı açacaksınız. Kendinizi görünür kılmak istiyorsunuz. Bununla ilgili korkularınız ne? İş değiştirirken korkularınız ne? Neden siz geride kalıyorsunuz? Biraz bu soruları sorarsanız kendinize çok çok iyi olacaktır. Evet, gelelim yirmi bir Temmuz Salı gününe. Dediğim gibi Güneş ve Satürn arasındaki karşıt açı burada kesinleşecek. Bu az önce bahsettiğim etkileri sakın unutmayın. Özellikle iş hayatınızda, babanızla, otorite figürleriyle, yani patronunuzla, yöneticinizle ya da belki evliyseniz eşinizle iletişimde kendinizi ifade etmekte zorlanabilirsiniz. Bir şeyleri sanki e, bir düşünceyi karşı tarafa e, diretmeye çalışmayın, dayatmaya çalışmayın, kendinizi yetersiz hissetmeyin. Bu etki geçici bir etki. Siz sadece kendinize güvenin ve yapabileceklerinize inanın. Kendinizi ortaya koymaktan da imtina etmeyin diyorum. Evet, gelelim aynı gün Merkür ve Şiron arasında bir olumsuz açı gerçekleşecek. Dediğim gibi iletişimle ilgili sıkıntılar getirebilir. Fazla hassas, fazla duygusal olmak, fazla talepkar olmak sıkıntıya yol açabilir. Kendi içinizde de artık belki eh yeter dediğiniz zamanlar olacaktır. Kendimden sıkıldım dediğiniz zamanlar olabilir. Buna dikkat edelim ama bu zamanlar tam güzel zamanlar, dönüşüm zamanları aslında. Değişmek bile değil, bir şeyleri fark etmek, kendi içinizdeki o yaralanmaları telafi etmek, bilinçaltınızdaki bu korkularınızla yüzleşmek. Aslında hepimizin içi biliyor bir şekilde ne olduğunu, sıkıntının ne olduğunu, yapmamız gerekenin ne olduğunu. Sadece bu konuda kendimize dürüst davranamıyoruz. Kalıptan çıkarken e, sınırlarımıza odaklanıyoruz. O yüzden sınırlarımıza odaklanmayalım. Zihnimizin sınırlarını kaldırdığımız anda evrende zaten her şey sonsuz ve sınırsız. Biz de böyle düşünmeye alışırsak eğer, zihnimdeki sınırları kaldırmaya niyet ediyorum dediğimiz noktada bambaşka seçenekler çıkacaktır karşımıza. E, burada sadece dediğim gibi o böyle e, anlaşma, sözleşme imzalamak konusunda, iletişim konusunda dikkatli olmaya çalışalım. Önümüzdeki böyle e, salı gününden itibaren birkaç gün boyunca.
Evet, gelelim yirmi iki Temmuz Çarşamba gününe. Çarşamba günü itibariyle artık Güneş Aslan Burcu'na geçiyor. Dolayısıyla Aslan Burcu sizin eviniz, aileniz, kökleriniz, en derininiz aslına bakarsanız. Bu noktada bu alan biraz daha aydınlanacaktır sizin için. Özellikle ailenizle vakit geçirmek, belki evinizle ilgilenmek, evinizde dekorasyon değişiklikleri yapmak, yaratıcı şeyler yapmak evinizde size çok çok iyi gelecektir. Aslan Burcu aynı zamanda e, bir şekilde çocukları da temsil ettiğinden dolayı çocuklarınızla bol bol vakit geçirebilirsiniz bu dönemde. Belki o içinizdeki çocuğu hatırlatacak bu durum size. Önümüzdeki bir ay boyunca biraz daha kendi içinize bakmak, kendi derinlerinize bakmak, ailenizle vakit geçirmek, köklerinize inmek, belki karma çalışmaları yapmak için çok uygun olacaktır. Bu fırsatı değerlendirmenizi tavsiye ederim. Evet, gelelim. E, ha bu arada şunu da hatırlatayım. Güneşin Aslan Burcu'nda olduğu süre boyunca taşınmak, e, belki işte ev almak, e, yer değişikliği yapmak gibi durumlarda yine gündeminizde olabilir. Bunlar da söz konusu olacaktır. Aynı gün yani yirmi iki Temmuz Çarşamba günü Merkür ve Uranüs arasında bir olumlu açı gerçekleşecek. İşte biraz önce bahsettiğim o Merkür ve Şiron arasındaki olumsuz açıda eğer bir dil yaralanması, bir sıkıntı yaşadıysanız kardeşlerinizle, yakın çevrenizle ya da işte ilişkilerinizde birisiyle, ilişkide olduğunuz birisiyle burada onu toparlama şansına sahibiz. Aynı zamanda sürpriz teklifler almanız söz konusu olabilir. Güzel haberler almanız, belki uzun süredir görüşmediğiniz birinden gelecek bir haber söz konusu olabilir. Ya da belki siz çok uzun süredir görmediğiniz bir arkadaşınızı arayabilirsiniz. Eski dostlarla tekrar bir araya gelme vakti olacaktır. Çünkü Merkür zaten Yengeç Burcu'nda olduğu için eskiyi verir, geçmişi verir. Bol bol geçmişe gidebiliriz. Ama dediğim gibi hem siz hem de sizi birisi kırdıysa şayet burada onun orta yolu bulunabilir, anlaşma sağlanabilir. Evet, size anlatacaklarım bu kadar. Umuyorum ki güzel bir hafta olur, güzel başlangıçlar olur hepiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Bolluk, bereket, şans, sevgi sizinle olsun. Sevgiler, hoşça kalın.